Galiba.
Hayır, bugünkü toplantıda Sayın Erbakan hep işte Atatürkçü bir çizgiyle karşımıza çıkıyor.
Tabii şimdi
Fakat iş Hasan Mezarcı'ya geldiğinde ya da kendi partisi mensuplarının Atatürk'le ilgili hakaretamiz laflarına geldiğinde aynı hassasiyeti nedense kendi partinizin milletvekilinin görüşleri nasıl ilgilendirmez beyefendi sizi?
biz başka şahısları, onlar bizi ilgilendirmez. Yok, bizi ilgilendirmez. Şahsi fikridir. Gerekenler yapılır.
Peki sizin pozisyonunuz ne o konuda?
Ayrı bir konudur.
Sizin pozisyonunuz ne?
Ayrı bir konu. Şimdi biz Refah Partisi'nden bahsediyoruz. Ahmet'ten Mehmet'ten değil. Refah Partisi işte bu söylediklerimizdir. Ve de şimdi ömrünüze bereket şu laikliğe bir gelelim. Bu laiklik nedir ne değildir? Önce şunun bir matematik tarifini yapalım. İnsanlara en büyük nimet akıldır, akıl. Yani meseleleri kavrayabilme kabiliyeti. Cenab-ı Hak bunu hepimize nasip etsin. Onun için şimdi bu kabiliyetimizi toplayarak şu konuştuklarımızı dikkatle takip edelim lütfen. Bakınız kaç defa açıkladık. Laik kelimesi Türkçe bir kelime değil. Ve laik kelimesini kendi anayasasına koymuş 200 tane ülke içerisinde Türkiye ve Fransa'dan başka bir ülke yok. Biz biliyorsunuz bu konu söz konusu olduğu zaman anayasa değişikliği 200 ülkenin anayasasının din, inanç ve laiklikle ilgili maddelerini topladık. Hürriyetlerle ilgili maddelerini 200 ülkenin bir kitap halinde de meclis başkanlığına takdim ettik. Ne gözüküyor bütün dünya ülkelerinin anayasalarında? Yarıdan fazlası devletinin dinini bildiriyor. İngiltere'den tutun, İngiltere anayasası yok diyor ama mahkemeler bir temel esasa göre karar alıyor anayasa mahkemeleri. İşte o alınan kararların içerisinde temel esas İngiltere'nin dini, Anglikan Kilisesi dinidir. Bu onların kuralı. Bir yerde yazılı olmasa dahi Anayasa Mahkemesi bu kurala dayanarak karar alıyor. Ve tabii bütün Güney Amerika ülkeleri, Müslüman ülkelerin pek çoğu dünyanın her yerinde önce dinlerini bildirmişler. Ve bu ülkelerin hepsinde laik kelimesi kullanılmamış, Türkiye ve Fransa'da kullanmış. Ama Fransa'da dahi laik kelimesi kullanıldıktan sonra anayasada açık, sarih açıklama yapılmış. Denmiş ki bak laiklikten kastımız şudur. Fransa'da herkes din hürriyetine sahip. Bir. İkincisi, kimse kendi inancını başkasına kabul ettirmek için şiddet kullanamaz. Laikliğin matematik tarifini yapıyor. Üçüncüsü, onlar anayasalarında diyorlar ki, devlet TEŞKİLATI kilise teşkilatına karışmayacak. Devlet dine değil, anayasalarında yazanı söylüyorum ve matematik konuşuyorum. Devlet TEŞKİLATI kilise teşkilatına karışmayacak. Kilise TEŞKİLATI da devlet teşkilatına karışmayacak. Fransız anayasasında laik kelimesi kullanılmış. Bu kelimenin matematik açıklaması için de 3 tane unsur konmuş.
Başkalarında laik diye bir kelime yok. Fransa'sı o da bunu koymuş. İşte bütün dünya bu. Ve illa Türkiye'ye gelince, şu Türkiye'deki duruma bakın siz. Önce bir defa anayasada resmi dil Türkçedir diyor alttaki maddede. Üstteki dil laik diye bir yabancı kelime kullanmış. Neden resmi dil Türkçe olduğuna göre bu laik kelimesinin manası Türkçesi neyse bu yazılmıyor anayasaya? Neden? Bu bir art maksat güdülerek bazı küçük çevreler tarafından parlamentolarda etkilemek surette yaptırılıyor. Bu işler Türkiye'de nasıl olur hepimiz biliriz. Bu kendi kendine olmuş bir şey değil. Yani laiklik adına tam laikliğe aykırı tatbikat yapabilmek isteyen zihniyetler Türkiye'yi bu duruma düşürüyorlar.